Fenerbahçe'den yılın transferi. Jose Mourinho, Galatasaray'ın eski yıldızını alıyor. Son dakika haberleri. Süper Lig'de yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, yeni teknik direktörü Jose Mourinho yönetiminde transfer çalışmalarına da devam ediyor. Şampiyonluk hasretine son vererek taraftarlarını sevindirmek isteyen Sarı Lacivertli ekip, transferde de dikkat çeken adımlar atıyor. Yıldız isimlerle görüşmelerini sürdüren Kanarya, Süper Lig'de bir dönem Galatasaray forması da giyen dünya yıldızıyla görüşme halinde. İşte son dakika haberinin detayları. Fenerbahçe'nin, Premier Lig ekiplerinden Wolverhampton forması giyen Mario Lemina için devreye girdiği iddia edildi. Sarı lacivertlilerin, otuz yaşındaki orta sahayı kadrosuna katarak Fred ile çok iyi bir ikili oluşturmak istediği öne sürüldü. Gabonlu futbolcunun ise yeniden Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı aktarıldı. Wolverhampton ile bir yıllık sözleşmesi kalan Lemina'nın, İngiliz ekibinden ayrılmak istediği belirtildi. Bu noktada Lemina'nın, Fenerbahçe seçeneğini ciddi şekilde değerlendirdiği kaydedildi. Yönetimin, deneyimli ön libero ile ilk teması kurduğu ve yıllık ücret konusunda anlaşma zemini aradığı iddia edildi. bir nokta seksen dört boyundaki orta saha kariyerinde Nice, Southampton, Fulham, Marsilya, Juventus ve Lorient gibi takımlarda da forma giydi.